Evet, bugün itibarıyla duygularınız nedir?
Özgürüm. Özgür olmanın verdiği mutluluk var. Çünkü her istediğimi yapabiliyorum. Artık dışarıya çıkınca güneş beni etkilemiyor. Başımı istediğim gibi sağa sola istediğim şekilde çevirebiliyorum. Hareketlerim yavaş değil. Merdiven çıkabiliyorum. Yol yürüyebiliyorum. O yüzden çok mutluyum. İnanılmaz mutluyum. Ben yeniden doğdum, yeniden yaşıyorum.
Peki,
Çok çok mutluyum yani, anlatamam. Çünkü özgür olmak çok güzel bir şeymiş. Kısıtlanmamak.
ne tavsiye ediyorsunuz migren hastalarına?
Kesinlikle ilaçlardan uzak durun. Artık migren ameliyatı çıktıysa inatla ilaç kullanmanın anlamı yok. Migren ameliyatı olun. Çok büyük bir operasyon, sizin hayatınızı çok riske edecek bir operasyon değil. Çok daha büyük ameliyatlar var çünkü ben şahsen en azından öyle düşünüyorum. Migren ameliyatı daha küçük bir operasyon ama etkisi insanın hayatına müthiş bir etkisi var. İlaçlar gibi geçici bir etki değil. İlacı içiyorsunuz, 2 saat sonra tekrar ağrınız başlıyor. Böyle bir şey değil. Ameliyattan sonraki ikinci akşam uyudum. Sabah kalktığımda şalter inmişti. Bambaşka bir dünyaya açıldı gözlerim ama ben inanamadım. Bekledim. Ağrı başlayacak zannettim. Başlamadı. Akşamüstü oldu, ağrı yok. Önüme bakarken tereddütlü bakıyorum. Kafamı kaldırdığımda tereddütlü kaldırıyorum. Vücut alışmıyor. Doktorlar bana hep dedi ki bu ağrıyla yaşamayı öğreneceksin. Ben şimdi ağrısız bir hayatı öğreniyorum. Çünkü hayatımda o kadar kısıtlamışım ki hareketlerimi ve doğrusu bu zannetmişim, hayat bu zannetmişim. Şimdi rahat hareket etmek için kendimi teşvik ediyorum. O yüzden bu ameliyatı olun.
Süper.
Akabinde ameliyat sonrasında yaşayabileceğiniz migren krizi çekenler bilir. Ancak o kadar bir sancınız olabiliyor. Ama ben 3. gün sabahı hayatım bambaşka bir dünyaya gözlerimi açtım. Tavsiye ederim.
Çok geçmiş olsun.